Merhaba, bu videomuzda sizlere Lasertag yönetim programını göstereceğim. Öncelikle programımızı çalıştıralım. İki kere tıklayıp güvenli çalıştırı onaylayalım. Program açıldığında bilgisayara takılı olan modemin bağlı olup olmadığını kontrol edelim. Eğer modem bilgisayara bağlı değil ise üst tarafta bağlı değil yazısını göreceksiniz. Modemi bağladığınızda üst tarafta bağlantı durumu bağlı şeklinde olacaktır. Oyun oluşturmak için sol üst tarafta oyuncu ekle yeri göreceksiniz. Oyuncu sayısını dilediğiniz gibi girdikten sonra Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi girdiğimiz sayı kadar oyuncu yeri oluştu. Takım rengine göre çerçeve renkleri otomatik olarak ayarlandı. Oyuncunun ismini değiştirmek için üstüne iki kere tıklayıp Enter ile düzenleyebiliyorsunuz. Oyuncu ve ekipman ayarları için oyuncu numarasına tıklayıp açılan pencereden oyuncunun takım bilgisi, skor bilgisi, ekipman numarası, ekipman şarj değerlerini görebiliyorsunuz. Ekipmanlar yeşil renkte ise açık, kırmızı renkte ise kapalı demektir. Oyuncu skorlarını ve takımlarını üzerine tıklayıp değiştirebilirsiniz. Tamamen kablosuz sistem olduğu için ekipmanlar numarayla ayrılmaktadır. Oyuncu ekipmanlarından birinin şarjı bittiyse veya arızalanması durumunda ekipman numarasını değiştirebilirsiniz. Yeni vereceğiniz ekipman numarası eğer daha önce başka bir oyuncuya verilmişse sistem sizi uyaracaktır. Bu durumda daha önce verilen oyuncuya gelin, silmek için ekipman numarasını seçip sıfıra basmanız gerekmektedir. Daha sonra ekipmana vereceğiniz yeni oyuncunun yerine yazabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken oyuncuya verdiğiniz ekipmanların karışmamasıdır. Aksi halde bağlantı sorunu yaşanır. Ekipman karışıklığı olmadığını, oyuncuların kendi ekipmanlarını giydiğini kontrol etmek için ekipmanlara ping gönderebilirsiniz. Yelek, kafalık ve silah işaretlerine veya ping all tuşuna tıkladığınızda ekipmanlar tepki veya ışık verecektir. Ayrıca buradan oyuncuya can basabilir veya ekipmanlarını kapatabilirsiniz. Ekipmanı kapatınca takım rengi siyaha dönüşür ve o oyuncunun ekipmanları deaktif olur. Silahı ateş etmez. Oyunu başlatmak için buradaki oyunu başlat butonuna tıklıyoruz. Eğer ilk defa oyunu başlatıyorsak ayarlar paneli açılır. Bu panelde standart ayarlar yüklüdür. İsteğinize bağlı olarak mermi sayısını, ses seviyesini, oyuncuların can değerlerini, round süresini, atış hızını, kafadan ve vücuttan alınan hasarı, orta bölge ele geçirme ve kilit sürelerini, ayrıca dost ateşini açma kapama gibi ayarları da yapabiliyoruz.
Skorları ve her şeyi sıfırlama tuşları ise yeni oyun başlatmak istediğinizde eski verileri silmek için kullanılır. Skorları sıfırla dediğiniz zaman kişisel skorlar sıfırlanır. Her şeyi sıfırla komutu ise genel skorlar dahil tüm skorları sıfırlamak içindir. Oto ekipman ise değiştirmiş olduğunuz ekipman numaralarını standart eski haline getirmektedir. Canları doldur tuşu ise tüm oyuncuların canlarını doldurmaktadır. Panele genel olarak bakacak olursak sol alt tarafta yeni oyun, oyun durdurma, devam ettirme ve ayarlar bulunuyor. Sağ alt taraftaki haritaya tıklandığında bütün oyuncuların skorlarının bulunduğu grafik açılacaktır. İsterseniz bu grafiği büyük bir ekrana yansıtabiliyorsunuz. Alt kısımda oyun geri sayım süresi bulunurken etrafında takım puan sayıları bulunuyor. Bu sayılar takımların orta bölge veya en çok skor alıp kazandığı maçları göstermekte. Bu sayılara bir kere tıklandığında takım skoru değiştirilebilir. Eğer oyun devam ederken kontrol tuşuna basılı tutarak tıklarsanız oyunu belirlediğiniz takım kazanacaktır. Bu bölümün üst tarafındaki boşluk ise orta bölgeyi ele geçirmekte olan takımı göstermektedir.